Tek parti döneminde yaşanan zulmün boyutu Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde bir kez daha somut olarak gün yüzüne çıktı. Çobanlar bir mağaranın içine gömülmüş onlarca Kur'an-ı Kerim, Elifba ve Mevlid buldu.
Tek partili dönemde Türkiye'de Kur'an'ın öğrenilmesi ve okunması 24 yıl boyunca yasaklandı. Mevlid ve Arapça ezan okuyanlar hapse gönderildi. 1936 yılında çıkartılan bir kanunla yüzlerce cami satıldı, binlerce medrese kapatıldı.
Çürümüş Kur'an-ı Kerimler.
Elifba'ya suç unsuru muamelesi yapıldı. Dine ait her şeyin yasaklandığı bu dönem 1950 yılında Demokrat Parti'nin iktidara gelmesine kadar devam etti.
Taraf eski çürümüş Kur'an-ı Kerimler. Burada işte burada gül var.
Bütün ülkenin adeta açık bir cezaevine dönüştürülmesine şahit olanlar yaşadıklarını birçok kez
Her şey eskilenmiş.
Bunları köylüler
anlattı.
Çürümüş.
getirmiş bırakmış değil mi?
Bunlar demek ki herhalde halk ve köyleri getirmişler buraya.
Yasak olduğu zaman.
Yasak olduğu zaman işte görüyorsunuz 1900 bilmem ne tarihlerinden getirmişler. Sağ tarafa bakın.
Bu zulüm Diyarbakır'ın Silvan ilçesine bağlı Badıka bölgesinde bir kez daha somut olarak gün yüzüne çıktı. Dağda hayvanlarını otlatan çobanlar bir mağaranın içine gömülmüş onlarca Kur'an-ı Kerim, Elifba ve Mevlid buldu. O dönemde yaşayan köylülerin evlerindeki Arapça yazılı her şeyi torbalara doldurarak dağdaki mağaraya sakladığı anlaşıldı. Mağaraya yarım saat dağlık ve çalılık alanda yürüdükten sonra dik bir kayanın altından sürünerek girilebiliyor.
İşte vatandaşlar getirmişler buraya eski dönem.
Kur'an, Elifba, Mevlid ve İlmihal gibi onlarca Arapça kitap duvarların arasına bırakılmış.
Çürümüş Kur'an-ı Kerimler.
Büyük kısmı çürüyen kitapları bulan çobanlar eserleri poşetlere koyup kayaların üstüne çıkarmış.
Buraya koymuş eski dönemlerde. Bir sürü var burada, bir sürü
Mağaranın iç bölgede bulunan ve dış etkenlerden korunan bazı kitapların iç sayfaları ise hala sağlam.
atmışlar, görüyorsunuz her taraf eski.
Mağarada Kur'an'ın yanı sıra Mela Hüseyni Bati'nin Kürtçe Mevlidi, Şafii İlmihali ve Elifbalar bulunuyor.
Cuntacı zihniyetler İslam'a yönelerek, Kur'an'a yönelerek sanki bir intikam almışçasına her tarafta Müslümanlara çok büyük baskılar uyguladılar. Ufak bir delil, en ufak bir Kur'an-ı Kerim'i veyahut bir tefsir anlamındaki bir kitabı gördükleri zaman hemen alınıp karakollara götürülüyordu.